Sultan Abdülaziz'in gizemli ölümü. Suikast mi, intihar mı? dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı. Osmanlı'nın en güçlü padişahlarından biri, Sultan Abdülaziz. Feriye Sarayı'ndaki odasında ölü bulundu. Ellerinde derin kesikler. Kanlar içinde. Resmi kayıtlara göre intihar etti. Ama gerçekten öyle mi? Yoksa bu, Osmanlı tarihinin en büyük suikastlarından biri mi? Bu videoda Osmanlı'nın taht oyunlarının en kanlı hikayelerinden birini, bir padişahın ölümünün ardındaki şok edici sırları anlatıyoruz. Tarih otuz bir Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altı. Osmanlı tahtında Sultan Abdülaziz oturuyordu. Güçlü bir liderdi. Ordusunu modernleştirdi, donanmasını güçlendirdi. Batı'yı yakından takip ediyordu. Ancak düşmanları da vardı. Devlet, ekonomik krize girmişti. Osmanlı, borçlarını ödeyemez hale gelmişti. Halk arasında huzursuzluk artıyordu. Ve işte bu noktada devreye Hüseyin Avni Paşa, Mithat Paşa ve Sadrazam Rüştü Paşa girdi. Onlara göre Sultan Abdülaziz artık tehlikeliydi. Gece yarısı Osmanlı tarihinin en büyük darbelerinden biri yapıldı. Silahlı askerler Sultan Abdülaziz'i uyandırdı. Hükümdar, bir anda etrafını saran askerleri gördü. Tahttan indirildiğini söylediklerinde, "Ben size ne yaptım?" diye bağırdı ama fayda etmedi. Yerine beşinci Murad'ı getirdiler. Sultan Abdülaziz ise önce Topkapı Sarayı'na, ardından Feriye Sarayı'na kapatıldı. Ama orada sadece dört gün yaşayabildi. dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı sabahı, sarayın soğuk taş koridorları sessizdi. Fakat bir anda korkunç bir çığlık duyuldu. Görevliler banyoya koştular. İçeri girdiklerinde kan donduran bir manzarayla karşılaştılar. Sultan Abdülaziz yerde yatıyordu. Bilekleri derin şekilde kesilmiş, kanlar her yere yayılmıştı. Osmanlı tarihinin en büyük hükümdarlarından biri bu haldeydi. Ve resmi açıklama çok hızlı yapıldı. Sultan intihar etti. Ama asıl sorular şimdi başlıyordu. Gerçekten bir Osmanlı padişahı bileklerini keserek mi intihar etmişti? Yoksa onu öldürüp suçu örtbas mı etmişlerdi? Şüpheli detaylar ard arda ortaya çıkıyordu. Bilekleri nasıl olur da bu kadar derin kesilebilirdi? O dönemdeki doktorlar bile böyle bir kesik için büyük bir güç gerektiğini söylüyordu. Neden iki bileği de kesikti? Sağ elini daha fazla kullanan biri nasıl her iki bileğini de bu kadar düzgün kesebilirdi? Ölümden önce saraydan çığlık sesleri duyulmuştu. Sanki içeride bir kavga yaşanmıştı. Vücudunda darp izleri vardı. Ama bunlar resmi raporlara eklenmedi. Bütün bu şüpheler, Sultan Abdülaziz'in intihar etmediğini, öldürüldüğünü düşündürüyordu. Peki, onu kim öldürmüş olabilirdi?
Darbe ile başa gelen Hüseyin Avni Paşa ve ekibi, Abdülaziz'in yaşamasını istemiyordu. Çünkü halkın gözünde hala güçlüydü. Tahtı geri almak için bir isyan çıkarsa, Osmanlı'nın başına bela olabilirdi. Bazı tarihçilere göre gerçek şu şekildeydi. Sultan önce banyoya götürüldü. Boğulmaya çalışıldı. Fakat başarılı olunamayınca, bilekleri kesildi ve intihar süsü verildi. Resmi kayıtlara hemen intihar olarak geçirildi. Bütün izler silindi. Ama bazıları bu oyunu fark etti. Sultan Abdülaziz'in ölümü sarayda büyük yankı uyandırdı. Ama en büyük tepkiyi veren kişi Çerkes Hasan oldu. Çerkes Hasan, Sultan Abdülaziz'in en sadık adamlarından biriydi. Ve onun öldürüldüğünü düşünüyordu. Bir akşam, silahını aldı ve saraya gitti. Hedefi, Hüseyin Avni Paşa'ydı. Onu ve diğer darbecileri öldürmek istiyordu. Sarayın toplantı salonuna girdi. Silahını çıkardı ve kurşun yağdırdı. Ve Osmanlı'nın en büyük suikastlarından biri gerçekleşti. Hüseyin Avni Paşa oracıkta can verdi. Çerkes Hasan ise kısa sürede yakalandı ve idam edildi. Ancak bu olay, Osmanlı tarihinin en kanlı intikam olaylarından biri olarak kayıtlara geçti. Bugün bile Sultan Abdülaziz'in ölümü hala tartışmalı. Resmi açıklamalara göre Sultan intihar etti. Ama birçok tarihçi, onun öldürüldüğüne inanıyor. Sultan ikinci. Abdülhamit, tahta geçtikten sonra bu olayın gerçek yüzünü araştırmaya çalıştı. Fakat asla kesin bir sonuç alınamadı. Osmanlı tarihinin en büyük sırlarından biri, hala gizemini koruyor. Eğer Osmanlı tarihinin en büyük gizemlerini keşfetmeye devam etmek istiyorsanız, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sirius Tarih kanalında tarihin bu dramatik hadisesini sizlerle paylaştık. Eğer tarihin tozlu sayfalarına birlikte yolculuk etmeye devam etmek istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tarihin esrarengiz dehlizlerinde buluşmak üzere.